Tek atayım mı bu adama? Komboyla. Viego oynar mısın? Tabii. Zaten onu düşünüyordum bütün gün. Oynayamazmış. Belki istesalar. Salacağını pek düşünmüyorum ya. Viego buzuyor çünkü o da jungle'da. dört maç oynamış, hatta beş maç oynamış. beşi de win. Adama salmak daha mantıklı. O yüzden <laughs> Gragas alacağım çünkü adam <laughs> Wukong pickledi. Neyse, tam yayına layık bir oyun oldu. Yo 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 yo. Just run bro, but hmm, hmm, A M olmadığı için birazcık pasif. Çünkü bunu yapabilir her an. Aa, it's fine ya. Benim için bir matchup'ı baya. Adama da vurdum yalandan farm alamasam da. Ay ay ay. İkinciye kesinlikle matchup'ta ilk size atmayın abi. Sadece Q atın öyle. Adam size atsın. Aynen böyle ki trade'den çıkın. Potlarımızı basalım bir iki tane. Adamın potu yok çünkü bir tane bile. Belki keseriz adamı. Wave'i freezeleyelim. Belki gank atabilir adam. Topside'a path'ledi çünkü. Ama zor bir tık. Kaçamayacaksın ki. Told you man. <laughs> Bu kanka. Bro, please. Please. Lan item alamayacağım. Ah be. Ben de kalsa sevinirdim. Bir tık blue vardı çünkü adamda. It's fine. Top T P. Oh, çok vurdum lan. Adam pot almıyor ya. Sen gerçekten potsuz bu koridor oynayabileceğini düşünüyor musun kanka? Meraktan soruyorum. Çünkü her halükarda Q fullleyeceğim. Adamın jungle'ı öldü. Ben bu wave'i böyle biriktire biriktire adama kendim dive bile atabilirim belki. Dive atmam da bayağı bir darlarım kule altında. Dile topa doğru gelebilir tabii şu an. O bir tık sorun.
Bir tane buraya, bir tane buraya abi. İkisini de kullanayım gitsin. Galiba adamdan önce altı olabilirim. Belki ama emin değilim. Adam da benden önce olabilir duruma göre. Sanki olacakmış gibi ama nedense. Hadi canım sen de. What the fuck? Bir canla kaçtı herif. No F top. <laughs> Yanlışlıkla kendimi gösterdim. Ay ilkten Merkür bot alanlara bayılıyorum ya. Hiçbir şey yaramıyor çünkü. Çünkü Q fulluyorum. Gene pot almamış herif. Vay anasını avradını. Sayın seyirciler. Büyük minyon ölmesi lazım acilen. Öl bakayım. Nice. Aim yok, o yüzden bir tık dikkatli. Ben normalde çoğu matchup'ta A P oynayacaksam Meteor giriyorum ama bu matchup'ta her türlü Phase Rush almam lazım ya. Yani öbür türlü oynanmaz bu koridor yani. Çünkü combo atıp çıkmam lazım her seferinde. Adam bir yakalarsa beni mucuk mucuk. Öyle söyleyeyim. Ne? Bir can mı? Hadi ama. <laughs> Bye bye. T P'si de yok. Birazcık daha darlayabilirim çünkü gene pot almıyor adam. Neden bilmiyorum. Ta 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 ta. Bota T P atabilir belki. Bozarım. Bozmayacağım. Pardon, atmayacağım. Atmayacak. <laughs> Ne diyorum ben? Kanını almak zorundaydım. Biliyordum bunun olacağını. Aa, yemedi lan hasarı. Son, son bir salise falan geciktim. Bu arada itemi bitirip öyle base atayım bence ya. Uy. Gene pot almıyorsun. Gerçekten anlamıyorum neden pot almıyorsun. Koridorda pot almayacaksın, hangi koridorda alacaksın kardeşim benim ya.
An enemy has been slain. Killing spree.
Allah aşkına.
Double kill.
Oh shit. W'sunu baitleyip öldürebilirim ya. Vuruyormuş gibi yap. Ya da hiç gerek yok. <laughs> Topun flash'ı var bu arada, adam kullanmıyor nedense. Adam hala pot almıyor, çıldıracağım. Direkt itiyorum şey koridora ya, koridoru. Direkt dive atacağım adama. Önce bir tane Q değerse. Değdikten sonra ikinci Q'da dive atacağım adama. Değmedi. Bir Q daha lazım. Ondan sonra belki. Ne yapıyorsun Kardo ya? Tek atayım mı bu adama? Komboyla. Görüntü ve arayüz ayarlarını gösterir misin rica etsem? Kanka görüntü böyle. Hepsi klasik. Arayüzde yani çok da bir şey yok açıkçası.
Your team has destroyed a turret.
Ben böyle göstereyim. Klip alabilirsin istiyorsan. Her şey zaten oyunun kendi ayarlarıyla kullanıyorum genelde. Çok bir şey değiştirmiyorum. Drake'i vermesek mi ya? Aha. Güzel flash. Ah be. Bırak lan adamı. Aa, Wukong. Oh shit. Oh shit. İyi bırakalım hadi. Aa. Eh. N T bence. Eniye atamam belki. Canı çok ama Kai'Sa'ya tek atarım büyük ihtimal. W'mun süresi bitti. Bir dahaki W'da. Ama menzil vermiyor pek açıkçası.
Hmm, N T. <laughs> Komodo ilk Q mu R mi atıyorsun? İlk R atıyorum, sonra R değmeden Q patlatıyorum. Ama tam tersinde olabilir mi bilmiyorum. Kule ya direkt. What?